Pınar'a geçebilir miyiz? <laughs> Pınar'a geçin. Bunu, bunu sonra alalım, Pınar'a geçin.
Collare'nin Artı doksan Design çatısı altında yer alması markanın zanaat ve zarafet hikayesini nasıl güçlendirdi?
Boyner Artı doksan Design çatısı altında olmak, e, Collare'nin zanaat ve zarafet e, anlayışını e, daha çok kişiye gösterme ve duyurma imkanını buldu. Collare'yi kurarken nakışı temel aldık. E, ancak nakışı bir süs olarak değil, tamamen bir ifade dili olarak kullanıyoruz. Dolayısıyla el emeğinin çağdaş moda dünyasında yer alması, kalabalık vitrinlerde ön plana çıkması bizim için anlatmaya çalıştığımız en büyük değer. E, bu nedenle e, bu çatı altında olarak e, bu zemin içerisinde daha sürdürülebilir ve daha derin bir e, anlam ifade edebilmek bizim için çok kıymetli.
Collare'nin Boyner ve Artı doksan Design çatısı altında Türk tasarımcılarla birlikte anılması sana marka adına ne ifade ediyor?
Artı doksanın çatısında olmak bizi çok mutlu ediyor ve diğer markalarla yan yana olmak da bizim için çok önemli. Collare çok geleneksel bir marka, geleneksel nakışı günümüze taşıyan bir marka aslında. Boyner de e, bu geleneksel kodlara, geçmiş kodlara çok önem verdiği için ve çok istikrarlı davrandığı için bu konuda biz de aynı dili konuşup uyuşabildiğimiz için burada olmaktan, e, müşterilerimizle bu şekilde var olmaktan çok mutluyuz.
Yaka sizin imzanız. Bu detay kadın stiline nasıl bir güç duygusu katıyor?
E, bunu şöyle anlatabilirim. Biz Serap ve Pınar olarak hayata çok net bakan insanlarız ve gardolaplarımıza baktığımızda da e, o netliği gömleklerde yakalıyoruz. Collare nakışı da beş santimetrelik alanda katman katman üst üste gelen renklerin bütünleşmesiyle kendini ifade eden, duruşu olan o netliği sağlayan bir yaklaşım. Bu çok güçlü olma hali, bu çok kendini net ifade etme hali. Katman katman duyguları, geçişleri ifade ettiği için gömleklerimize çok güçlü bir stil kattığına inanıyoruz.
Gardırobunda bu benim imzam dediğin üç parça hangileri?
Üçle sınırlamak doğru mu bilmiyorum. Ana parça kendi markam olduğu için değil ama Collare yaka gömlek. Çünkü ister gece kıyafetiyle, ister gündüz, ister spor şık olmak istediğim ortamlarda çok rahat e, kombinleyebiliyorum. İkinci parça olarak aslında bunu her ortamda çok rahat e, tamamlayabildiğim sade şık bir blazer olabilir ve her zaman da tamamlayıcı bir aksesuar olarak e, ayakkabıyla doğru kombinin yakalanabildiğini düşündüğüm için gardırobumun temel parçalarını da bunlar oluşturuyor.
Collare yolculuğunda kendine teşekkür edeceğin bir karar seçsen hangisi olurdu?
Bu karar vazgeçmeme, iç sezgilerimden, e, içimdeki sesin söylediğine güvenmek olurdu. Biz yola çıktığımızdan beri farklı kategorilerde üretimler de yaptık ki hala da yapıyoruz. Bunların her biri bize birer deneyim olarak katkı sağladı.
Ee, o yüzden hem aslında kendimi hem de ortağımı kutluyorum vazgeçmediğimiz ve kendi markamızı yaratıp bunu e, büyütmek yolunda ilerlediğimiz için. Bugün baktığımda hem e, Boyner'in artı doksan Design çatısı altında olmak, onunla beraber yanında bulunduğu markalarla e, beraber yol almak bence ileride de e, daha da yükseleceği ve büyüyeceğini görmek en büyük başarı bizim için. O yüzden e, verdiğim kararda çok mutluyum. İyi ki kararı vermişiz, vazgeçmemişiz. Daha da e, yapacaklarımız var.
Bir görünümü sade ama iddialı kılan o ince çizgiyi nasıl kuruyorsun?
Bunu biraz insan kişiliğine benzetiyorum. İnsan içimizde böyle bir coşmuşluk, duygu karmaşaları olur ve sonra onları bir dengeye sokmak isteriz ya. Aslında tasarımda böyle bir şey. Başladığınızda bir dolu fikir gelir, o fikirleri sadeleştirirsiniz, kat kat üst üste koyarsınız ve sonrasında da sade, net, dengeli bir ifade ortaya çıkar. Ben ikisini böyle bağlamak istiyorum.
Sade zarafeti bir görünümde yaratmanın sırrı sence hangi detaylarda saklı?
Sade zarafetin sırrı bence e, neyi eklediğinde değil, neyi çıkardığında gizli. İyi bir oranla, iyi e, ayarlanmış bir tasarım ki bizim için bu nakış oluyor. Bu yakadaki nakışı net bir şekilde e, en sade haliyle ortaya koymak aslında zarafeti getiriyor beraberinde. Collare'nin zaten temelindeki zarafet tanımı da bununla eşleşiyor.
Profesyonel hayattan modaya geçerken seni en çok şaşırtan ne oldu?
Ne oldu değil, neler oldu? Çok daha doğru bir cevap. Profesyonel hayat aslında ne kadar kolaymış anlatamam size. Profesyonel hayatta var olan kurulu bir sistemin içinde akıp gidiyorsunuz ama bir şeyi kendiniz yarattığınızda, yaratmaya çalıştığınızda, kurgulamaya çalıştığınızda doğru olanı bulmak, önünüze çıkan o taşları sağa sola çekmek gerçekten zorlu bir süreç. Pınar Hanım'la yaratmaktan o kadar çok keyif alıyoruz ki bu kurgulardan, e, girişimci ruhumuz o kadar gelişmiş ki biz her sabah uyandığımızda e, yeni bir işe atılıyoruz. Birbirimizi durdurmak, frenlemek, doğru kararları alma kısmı burada zorlayıcı e, bir değişken oluyor bizim için.
Collare'nin iletişim dilinde en çok önemsediğin değer ne?
Gerçeklik ve netlik. En başından beri konuştuğumuz şey aslında nakışın bir dili olduğu, bir tasarım dili, bir ifade dili olduğuydu. Collare'nin de dili aynı sadelikte, aynı netlikte ve gerçeklikte. Aynı ürünlerimizdeki duruş markanın konuştuğu dilde de var. O yüzden en önemsediğim şey aslında bu.
Serap Pınar, geldiğiniz için çok teşekkürler.